Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe'yi değerlendirecek olursak da hem Avrupa'da hem de ligi zirvede bitirdi. Son karşılaşma mağlubiyet olsa da 25 maç oynayan bir takım var. Elbette hep söylüyoruz aslında bu başarı da asla Fenerbahçe'nin bu mağlubiyetini tabii gölgelemiyor.
Tabii. Yani yorgunluk çok, tabii çok yorgunluk hissedildi son maçta.
Başarısını gölgelemiyor.
Eksik kalınca bir de. Pedro'nun o iki pozisyonda birbirine benziyor. Yapmaması gereken iki hareketti bence. Özellikle sarı kartı varken o ikinci pozisyonda en azından daha dikkatli olabilirdi. Hadi ilk pozisyon ceza sahasındaydı, golü düşündü, rakibini analiz edemedi ama ikinci pozisyon kaleden uzak. Orada o hareketi denemesi çok tuhaftı açıkçası. Hani neden öyle bir şey yaptı anlam veremedim. Ama
Serdar Aziz de keza öyle aslında, yani bireysel hatalar oldu.
evet, Serdar'ın iki hatası. Evet, yani çok nadir olabilecek talihsizlikler bir maça yüklendi ve mağlubiyet oldu. Ama senin söylediğin gibi bu sezon bence Dünya Kupası'na kadar olan lig ayrı değerlendirilirse, hani Güney Amerika'da olduğu gibi açılış ligi, kapanış ligi, bu ligin uzak ara, hani puan farkı her ne kadar iki olsa da Galatasaray'la oyun olarak bence uzak ara lideri Fenerbahçe. Ve bunu çok baskın, çok iddialı, çok da özgüvenli şekilde yaptı.
Fenerbahçe'den Galatasaray'a bir transfer çalımı daha. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında ikinci Vedat Muriqi vakası yaşanmak üzere. Mergim Berisha'yı Augsburg'a satmaya hazırlanan Fenerbahçe, buradan gelecek parayla birlikte Galatasaray'a unutulmaz bir forvet çalımı atmaya hazırlanıyor. Hatırlanacağı üzere Sarı Lacivertler Vedat Muriqi ve Joao Pedro'yu da ezeli rakibinin elinden almıştı. Bundan 3 sezon önce Vedat Muriqi transferi için Fenerbahçe ve Galatasaray birbirine girmiş, düellodan Sarı Lacivertler galip ayrılmıştı. Son aktarılan haberlere göre iki ezeli rakip şimdi de bir başka golcü için karşı karşıya geldi. O golcü Musa Dembele. Deneyimli golcü Fenerbahçe ile Galatasaray arasında ikinci Vedat Muriqi vakasına sebep olmak üzere. Sarı lacivertler devre arasında Berisha'dan gelecek 4 milyon euroyu da kullanarak Dembele'nin transferini noktalamaya hedefliyor. 26 yaşındaki Fransız golcü için Galatasaray'da bir süredir temaslarını sürdürüyor. Hatta Sarı Kırmızılıların oyuncunun menajeriyle İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirdiği iddia edilmişti. Bu sezon beklentilerin altında kalan forvetin Fenerbahçe'ye mi yoksa Galatasaray'a mı imza atacağı merak konusu. Geçtiğimiz sezon Fransız ekibiyle 36 maça çıkan 26 yaşındaki santrafor 22 gol 5 asistlik performans göstermişti. 1.87 boyundaki Mali asıllı forvet ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. 2023 yılında sözleşmesi sona erecek Musa Dembele'nin güncel piyasa değeri 18 milyon euro.
Fenerbahçe'den sürpriz stoper hamlesi. Sezon başında takımı Jorge Jesus'a emanet eden Fenerbahçe rüya gibi bir sezon yaşıyor. Sarı lacivertler Süper Lig'de ilk 14 hafta sonunda liderlik koltuğuna oturdu. Süper Lig'deki başarılı performansını UEFA Avrupa Ligi'ne de taşıyan Kanarya, mücadele ettiği B grubunda namağlup lider tamamlayarak son 16'ya kaldı. Fenerbahçe'de bu sezon yaşanan tek olumsuzluk sık sık yaşanan sakatlıklar oldu. Sezon başından bu yana birçok oyuncusunu sakatlığa kurban veren Sarı lacivertlerde özellikle savunma hattında yaşanan sakatlıklardan dolayı defans oyuncuları dinlenemedi. 15 Eylül'de Rennes ile oynanan maçta Luan Peres'e sakatlığa kurban veren Fenerbahçe o tarihten bu yana Brezilyalı futbolcudan faydalanamadı. Saha çalışmalarına başlayan deneyimli futbolcunun Dünya Kupası sonrası takıma katılması bekleniyor. 27 Ekim'de Rennes Ülker Stadı'nda ağırlayan Fenerbahçe bu sefer de bir başka stoperi Gustavo Henrique'yi sakatlığa kurban verdi. Sakatlığı sonrası 4 maç kaçıran Gustavo Henrique'nin de Luan Peres gibi Dünya Kupası sonrası takıma katılması bekleniyor. Dünya Kupası nedeniyle liglere verilen arada transfer çalışmalarına yoğunlaşan Fenerbahçe, stoper hattında yaşanan sakatlıkların ardından Ocak ayında ilk olarak bu bölgeye takviye yapmak istiyor. Bu doğrultuda harekete geçen ve adı Kaan Ayhan ve Samet Akaydın gibi isimlerle anılan Sarı Lacivertlerin gündeminde Sassuolo'da forma giyen Mert Müldür de yer alıyor. Talihsiz bir sakatlık yaşayan Mert'in Dünya Kupası arasında sahalara dönmesi öngörülüyor. Son aktarılan bilgilere göre Fenerbahçe Başkanı Ali Koç uzun süredir Mert Müldür için yakın temaslar kurarken ailecek Fenerbahçeli olan milli futbolcunun da ilgiden memnun olduğu öğrenildi. Sarı lacivertli kulüp Sassuolo ile resmi temaslara başlamaya hazırlanırken bu transferi kış transfer döneminde bitirmek istiyor. Mert Müldür'ün Sassuolo ile olan sözleşmesi gelecek sezon sonunda sona erecek. 2019 yazında 4,75 milyon euro karşılığında İtalyan ekibine transfer olan 23 yaşındaki futbolcu bu sezon Serie A'da Juventus ile oynanan ilk hafta maçında ayak bileğinden sakatlık geçirdi. Başarılı oyuncu geçen sezon Sassuolo formasıyla 33 maça çıkmıştı. Kanarya'da Alioski kararı verildi. Sarı lacivertli takımın kiralık olarak kadrosuna kattığı Ezgjan Alioski için kararını verdiği bildirildi. Fenerbahçe Ezgjan Alioski'yi El Ahly'den kiralamıştı. 30 yaşındaki futbolcunun performansından memnun kalan Sarı lacivertler bonservisini de almayı planlıyor. Sezon sonunda El Ahly ile masaya oturulacak. Kanarya, Makedon sol bek için 2,5 milyon euroluk bir kaynak ayırdı. El Ahly'nin de bu rakamı kabul etmesi bekleniyor. Sarı lacivertli formayla şu ana kadar 17 maça çıkan Alioski bir gol atarken 2 de asist yaptı. 30 yaşındaki deneyimli futbolcu orta sahanın solunda ve sol bekte görev yapabiliyor. Makedon Yıldız milli takımıyla 62 maçta oynadı ve 12 gol kaydetti. Alioski'nin güncel piyasa değeri ise 6,5 milyon euro. Sizce Alioski'nin bonservisi satın alınmalı mı?
Fenerbahçe'den Jorge Jesus harekatı. Fenerbahçe Dünya Kupası arasına Giresunspor yenilgisiyle girse de sezonun ilk bölümünü çok iyi bir şekilde geçirdi. Başkan Ali Koç da yeniden yapılanmaya, sürekli 3 günde bir maç oynamaya ve ciddi eksiklere rağmen yarıştığı tüm kulvarlarda zirvede olan Jorge Jesus yönetimindeki takıma güvenini gösterdi. Sarı lacivertli taraftarların yaklaşık 10 yıldır hayalini kurduğu isim Jorge Jesus takımın başına getirilmişti. Ardından peş peşe takviyeler geldi ve transfer sezonu 10 yeni imza ile kapatıldı. Bu ciddi değişimin hemen ardından çok yoğun bir fikstüre girildi. Fenerbahçe neredeyse her hafta 2 maç oynadı. Jesus buna rağmen kısa sürede oyun felsefesini takımına oturtmayı başardı. Fenerbahçe Dünya Kupası nedeniyle lige verilecek yaklaşık 45 günlük araya da zirvede girdi. Fenerbahçe'de ara transfer dönemi için planlamalar ve çalışmalar başladı. Ancak yönetimin çok önemli bir gündem maddesi daha var. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Portekizli Jorge Jesus'un kontratını uzatmak. Portekizli teknik adamın Brezilya milli takımından gelecek olası bir teklif nedeniyle Dünya Kupası sonrasını beklediği iddia edilmişti. Fenerbahçe yönetimi de planlamayı buna göre belirledi. Sarı lacivertler turnuva devam ederken ilk görüşmeyi gerçekleştirip şartları konuşmak istiyor. Bunun için de takıma verilen izin bitmesi beklenecek. Yönetim 25 Kasım'da başlayacak olan hazırlıklarla birlikte Jorge Jesus ile ilk kez masaya oturmayı planlıyor. Bu görüşmede hedef imza değil, iki tarafın da şartlarını ve beklentilerini birbirleriyle paylaşması olacak. Dünya Kupası 20 Kasım'da başlayacak ve 18 Aralık'ta sona erecek. Jesus adının anıldığı Brezilya'da teknik direktör Tite'nin geleceği de bu süreçten netlik kazanacak. Fenerbahçe yönetimi görüşmeleri devam ettirip ara transfer döneminden önce bu konuyu sonuçlandırmayı hedefliyor. Sarı lacivertlerin isteği Jesus'la uzun süreli bir kontrata imza atarak Ocak ayından itibaren kadro planlamasını da uzun vadeli bir şekilde yapmak. Fenerbahçe gençleşiyor. Fenerbahçe'de bu sezon gösterdikleri performansla Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu ve İsmail Yüksek gibi genç isimler ön plana çıktı. 17 yaşındaki Arda Güler'in gösterdiği performans altyapıdan gelen genç yetenekleri örnek oldu. 23 yaşındaki İsmail Yüksek ve Ferdi Kadıoğlu'nun gelişimleri de takımın başarısında önemli rol oynadı. Attila Szalai, Osayi Samuel ve Kaleci Altay da 24 yaşında. Emre Mor 25, Crespo 26, altyapıdan kadroya dahil edilen Yiğit Efe Demir de henüz 18 yaşında. 30 yaş üstü olarak sadece 33 yaşındaki Enner Valencia ve 31 yaşındaki Joao Pedro bulunuyor.